Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar. Şey kaçmazla.
Bu oyun kaçmaz, ne oynuyoruz kızım?
Çiz ve koru.
Hayır ya, çiz ve bulmacayı çöz. Çiziyoruz ve bulmacayı çözüyoruz yani. Ha. Hadi oyunumuza geçelim. Tıkla bakalım Cel. Ne yapıyor? Burnunda sümük baloncuk oluyor. <laughs> Tuvalette uyuyakalmış. Aha kafaya vurduk. Kalk oradan, orada oynurum. Çarpılacaksın. Terbiyesiz. Çık oradan. Evet, devam edelim. Aha. Şimdi şunu çizelim şöyle. Ne yapacağız? Ha, neyden koruyoruz? Tamam.
Koruyacağız.
Evet, bunlar Yusuf'un oyunu olduğu için Yusuf'um oynamaya devam ediyor. Next bebeğim. Aha, nasıl geçecek karşıya?
Dur.
Bir tane çocuk vardı, telefona bakarken çukura düşüyordu İsra. Sen onu biliyor musun? Aynı onun gibi şu an o. Geç oğlum. Kızım dümdüz çizsene. Biraz yukarı yaptığın için şey oldu.
Ay.
Düz çiz, düz. Düz çiz, düz çiz, düz. Ha? Geç bakayım. Tamam, güzel bir şekilde geçti. Evet, thank you diyor. Sana teşekkür etti.
Teşekkürler. <laughs>
Aha, Allah. Bunun ağzından bunu nasıl kurtaracaksın? Evet. Aha. Bir saniye farkla ağzına düşmekte kurtuldu. Aha.
Geçmiş.
Tek başına oynamak çok sıkıcı. Oraya bir şey yapman lazım. Adam mı çiziyor? Ben zannettim adam çiziyor. Kocaman kafalı bir şey böyle yani. Değişik malumatı. Öyle kızım. Böyle değişik fil kafalı bir şey çizecekti. Aha. Saksı kafama geliyor. Beni ne olur kurtarır mısın diyor. Nasıl kurtaracaksın? Komple o düşecek herhalde kafasına şu an. Evet arkadaşlar, geliyoruz. İki katlı bina çiziyor Yusuf. <laughs> Bitirdi. Ben zannettim proje çiziyor. Ev projesi. <laughs> Kızım. Evet, beni devamlı bunu belalar, musibetler peşinde bunun. Evet. Oyuk çizseydin kafasına vursaydı adamın. Hı. Nasıl bir kurtulma şekli hayatımda ilk defa görüyorum. Çok enteresan. Aa, hırsızlık yapmış, onu almak istiyor. Ne yapalım? Ne yaptın kızım? Evet. Evet. Yusraş'ım ev ne yapıyorsun kızım? Yusraş'ım ev çizmeyi biliyor ama köprüyü daha yapamıyor yani. Evet. Ne yapıyor? <laughs> Adamı tutmuşlar ve vuruyor kafasına. Biraz ben oynayayım ne olur. Evet. Kedi bize doğru saldırıyor. Kediyi hemen hapsediyoruz ve olay bitiyor. Bu kadar.
Sen ama kaçtır oynuyorsun, hiçbir şey olmadı sana. Ne olacak? Şöyle çizelim o zaman, adamı koruma altına alalım. Ne saçma ya. Girdi kedi içeri gene. Araba geliyor, araba çarpacak. Arabaya nasıl engel olabiliriz? Şöyle eline bir yumruk yapsak. Arabaya bir tane vurursa yumruk arabayla birlikte bizi ezebilirmiş. <laughs> Dur.
Yandım sıra ben.
Kız dur 2 dakika oynayalım ya. 10 eldir oynuyorsun. Hepsini kazandın zaten. O zaman şunu böyle bir hapsedelim. İterse gene vuruyor. Nasıl olabilir diye düşünürken yapamıyoruz. Araba ha bir dakika. Bunu böyle uzatıyor böyle. Şöyle bir şeyler olsa. Evet. Zorlama oğlum işte. Gelemiyorsun üstüme. İlla ezecek ya. Hayret bir şey, yolda vermiyor. Sen de öldün gülmekten baban yapamıyor diye. Aman Allah'ım, üstüme bir top geliyor. Ne yapacaksın? Ezileceksin. Sen mahkumsun buna oğlum. Bu kadar başına dert bela gelen insan daha görmedim ben. Topu şuradan yüzüne doğru. Bak. <laughs> Allah! Yüzüne çarpmak istedim ama beceremedim. Top döndü gitti. Arabanın üstünü niye kapatmıyorsun? Sen bu havada geziyorsun böyle bakayım. Adam elektriği yedi.
Ver baba. Ver, sen bu işleri bilmiyorsun.
Vallahi yani kızım ya, beceremedik ya. Niye böyle oldu? Ne yapıyorsun kızım? Allah aşkına. Elektriği gene yedi. O yüzden ne yapacağız? Evet, bakıyoruz İsroş'uma. Evet, arabanın etrafını çiziyor ve kamufle ediyor. Şimdi ne yapıyorsun kızım burada? Kızım yeter gari. Allah Allah, dur, bir şey olacak mı? Ben de aynını çizdim. Neden olmadı? Oyunları sana karşı böyle bir torpili var gibi geldi. Aha, bomba geliyor. Ya arkadaş. Üstüne çığ düşüyor, yıldırım çarpıyor, araba çarpıyor, bomba geliyor ve havaya uçuyorsun. Ver bakayım. Hem de ama atom bombası. <laughs> Hem de atom bombası geldi. O bombayı şöyle bertaraf ederim ben. Tamam. Bitti, bomba gelemez daha. Tamam, evet. Orada patlama. Çok efsane. <laughs> Hem gene kurtuldum. Hayatın zaten bu taşı. Aha evet. Yine.
Şöyle bir çizgi.
Adam paraşütle biniyor, timsahların olduğu yere inecek.
Bak şu.
Şöyle kapat şurayı, bitti. Gördün mü?
Kötüyüz de yani o kadar değil. Yıllardır oyun oynuyoruz. <laughs> Ya arkadaş
Şöyle bak, şuradan şöyle.
böyle mi?
Evet.
Şunu da şöyle yapalım, tamam. Aha da bitti. Topu kendine vurduracaktım. Daha hızlı gelmedi. Yandık mı? Bir dakika, el hamlesi yapma. Görüyorum el hamlesi yaptığını.
Şu bence şu.
Yukarıda kamera koyacağım bizi çeksin. Aha! Ejderha malumatıma geldi. Değişik bir canavar bu.
Onu da.
Hayır. Sen rahat ol bebeğim, bu işler bende.
Sıra bende.
Bir dakika, yandık mı? Şimdi bunu almak istiyor. O zaman nasıl yapabiliriz? Şunu. Bir dakika, bir dakika ya. Kızım ya, ne yaptın ya? Neden böyle yapıyorsun?
<laughs> Yandın ver.
Yapma. Yusuf yapma. Şunu şöyle çizersek bence hiçbir şey olmaz. Hah. Böyle bakıyor. Babam yalnız çizse de bana geçse diye. Kızım al istediğin kadar oyun ellemiyorum. Hadi yap. Ne yapacaksın? Bence zor. Çok zor. Çok zor. Heh kızım aynen. Dağları taşları her yeri çizdim maşallah. Evet. Uzat bitti. Bırak bırak mouse'u, korkma, bitti, daha çizemezsin evet. Tamam oyna hadi. Şimdi bak şuradan şöyle bir çizelim şöyle. Aha! Adam havada asılı kaldı. Ha meğerse bir ona yuvarlak çizip devam ettirmemiz gerekiyormuş. Tamam şimdi şuradan şöyle. Evet oğlum. Evet çok iyi be. Sörf yaptı resmen.
Ay bende sıra.
Ya mutluluğum ağzıma tıkadı ya. Tamam. De Allah'ım beraber vurdu ve ikiye böldü.
Ay. Ama daha çizmedim ki.
Domuzcuk paramparça etti seni. Çizdin ama çizemiyor gibi oldun. Evet bırak bakayım. Şimdi sıkıştıracak, orada sıkışacak o. Bırak oğlum. Bravo. Mükemmel bir tutuş oldu. Domuzcuğu tuttum.
İnşallah hiç ölmem.
O sonsuza kadar gidersin. Hiç sıkıntı değil senin için. O top kafasına gelmemesi için bir fanus gibi etrafını kapatman gerekiyor. Çiz kızım çiz. Şey yap ha. Bayağı bir çiz. Evet. Mouse'u bırak kızım. Oldu mu olmadı mı? Ne oldu? Olmadı mı? Ver bakayım. Kızım bak ben bir şey söyleyeyim sana. Şuradan şöyle çiz oğlum. Heh, kafaya gel güm kakaya. <laughs> Nasıl sinirleniyor bak. Böyle alev çıkıyor gözünde. O kadar sinirlendi. Aynı Yavuz Selim gibi yataktan kalkmıyor. Sinirleniyor uyandırınca. Ne oluyor? Geçtik de.
Ne alakası var? Aa, yanardağın üstünü kapatacaksın o zaman ha. Nasıl olacak? İyice kapat. Kızım ne yaptın? Aynısını çizdin ya. Bir hata iki kere yapılmaz ama lütfen.
Tamam.
Niye böyle yapıyorsun? Heh. Tamam. Erken uyarı sistemi yaptık. Bu kadar basit. Niye anlamadık ki ya? Bir sonraki bölümde ne varmış? Bana elma verirsen seni çok severim diyor. Tamam, elmayı nasıl vereceğiz ona? Nasıl? Aha işte bu. Yallah evine yürü kız. Yürü kız, senin evinde ne işin var senin bu adamla ha? Ağzını burnunu kırarım.
Artık.
Arkadaşlar çiz ve öyle geç. Neydi? Çiz ve bulmacıyı neydi? Gelme be. Neydi? Çiz ve bulmacıyı çöz oyunumuzun sonuna geldik. Bu çözücülüğün için ne yapalım?
Ben ve bunu anlayalım.
Neyle kalalım?
Sevgiyle kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.